Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan şey yapacağız. Bugün sizlerle tekrardan Ace yükledim. Uzun zamandır şu mod deneyemedik. Şöyle yukarıdan gösteririm bakın. Nerede lan şu şekermi şakamı? Ha bak şunu deneyeceğiz. Şekermi şakamı modunu oynayacağız. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın bakın. Videoyu yüklediğim sürece abonelikten çıkmayın. Bu kadar basit. O kadar video atıyorum, siz abonelikten çıkıyorsunuz. Dislike atıyorsunuz videoya. Okul yüzünden çünkü video atamıyorum yani. Kusura bakmayın. Okullar açıldığı için 29 Ekim Cumhuriyet'in 101. yılınız kutlu olsun bu arada. Yarın okullar tatil. Yarın Cumhuriyet'in 101. yılı. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. Şimdi böyle ortalıklarda zıplayan bir bal kabağı var. Onu kovalayacağız. Ya dönmüyor mu ya şu kamera? Dön ulan dön. Dönmüyor ya. İlla böyle oynamamızı istiyor. Böyle zorlanıyorum çünkü yani. Aman böyle oynayalım be. Bir şey olmaz. Ay oyun kasıyor abi. Gıcıma gidiyor bak. Bu tarz korku oyunları bile kasıyor. Bak gene <sighs> bu yaratık beni delirtecek ha. Ortalıkta zıplayan bir bal kabağı var. Burada şeyler var. Şey yok. Torba yok. Cupcake var. <gasps> Görüyorsunuz mu lan? Bak bu işte. Aman görüyor. Geldi geldi. Gördünüz mü abi? Böyle zıplıyordu. Diye. Yüz kamerasını kapatayım abi ya. Kapatayım. Ama yüzümü görmenizi istiyorum yani ya. Şekermi şakamı modunu oynayacağız şimdi. Yani inanılmaz garip. Ama yeri çok güzel. Oğlum ne oluyor lan? Götür bakayım beni, bir yerlere götürüyor ama nereye? Allah belanı. Görün değil mi malı? Eşşoğlu eşeği. Yok ben böyle oynayamayacağım. Kamerayı kapatacağım. Kusura da bakmayın. Mal görüyorsun değil mi? Beni yaratığın yanına götürdü. Kandırıyor oğlum beni. Kandırıyor. Kandırıcı pisliği görüyorsun değil mi? Her yerde kabak tatlısı var. Bakın görüyorsunuz. Her yerde bal kabağı var. Kabak tatlısı değil ya herhalde onlar. Hemen yazıcıdan bir tane göz çıkaralım ha. Ay deli edecek bu yaratık beni ya. Yürü git başka kata.
<laughs> Ya iğrenç. Klozetin içinden çıktı. Şu mal nereye gitti ha? Sonunda ya, yürüsün gitsin. Bak geri geldi. Mal mıdır nedir ya? İnat mı yapıyor anlamadım ya. Her yere bakıyorum bir de bütün yani neresi varsa oralara hep bakıyorum. Bak oyun kasmasın hiçbir şey deme bak. Oyun kasmasın hiçbir şey deme. Ama kasarsa da yani çok büyük sinir krizi geçiririm. Bir de zor modda oynadığım için karşıma her an ve illa beni zor duruma düşürecek yani. 14 tane tatlı bulduk. Pardon, cupcake. Yaratığa yakalanmadan hop diğer odaya. Zıt Erenköy. Buralarda duvarlarda bir göz olması lazım. Bak her yerde kabak tatlısı. Kabak tatlısı diyorum. Her yerde cupcake ve kabak tatlısı var. Bak en aşağı kata. Bak en aşağı diyorum, nereye ışınlıyor beni gerizekalı. Bak sakın. Sakın karşıma çıkma, korkuyorum. Aa, o mal burada. Götür oğlum, yavaş lan. Geldi geldi, yürü, öcü bizi öcü yiyecek. Bak burada üzülüyormuş gibi osurup duruyor. Yani bal kabağı bu kadar yani çakal bir şey. Vallahi ben bunu yaratığa bırakırım ya, yaratık. Bak sakın beni canavarın öcünün yanına götürme. Yani götürürsen seni keser tatlı yaparım. Kaç ulan kaç bak. Bir daha da ayağa kalkmıyor. Allah kahretsin, geldi. Vallahi. Bak bak bak, ağzı açık geliyor. Yaratığı yedi herhalde ya. Yaratık diyorum. Bal kabağına bak. Ne yapıyor? Nerelere geliyor ya? Mal mıdır nedir? Aha şu yukarı çıkıyor. Yukarı çıktığından emin olduktan sonra. Oğlum git git. Öcü yiyecek seni. Öcü var öcü. <laughs> Öcüden kaç. Yani ben oyun yapsam çok güzel olur diğerlerinden. Ah. Torba yerine cupcake alıyoruz. Oğlum yavaş lan. Hüseyin Bolt musun? Kasma lan. Gerizekalıya bak, kasıyor ya. Açtım kapıyı. Gördü mü? Tipe bak. Bak. Oğlum ne biçim yaratık ya. Arkasını döndüğü sürece nasıl görüyor? Aklım almıyor.
Hadi yürü git. <laughs> Şaka yapıyorum bana böyle. Manyağa bak, yiyordu az daha ya psikopat. Bir de kulaklık takmıyorum. Sesler netçe geliyordur. Gözü sürekli bitiriyorum bir de. Ayrı bir malım ben. Sonunda yukarı çıktım mal. Malın gibi dolaşıyor ya. Bunu da aldım. 25 tane cupcake var abi ya. Bu 26. 27. Oo iyi ya, iyiyiz. İyi gidiyoruz. Sakın karşıma çıkma. Kaç lan, öcü geliyor. Mal görüyor mu ya? Bak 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 bak. Kendimizi görelim mi? Dur. Biz böyle de bir koyacağım şimdi. <laughs> Şu mal gitsin. Abi son bir gözüm kaldı ya. Harcamak istemiyorum. Oğlum niye hiç yerinden kalkmıyorsun ya? Bak burada değil değil mi? Allah belanı. Öldük. Bittik. %100 öldük. Yakala. Ya ESM'yi falan oynar mıyım abi ben ya? Of. 13 tane verdi. Hızlı abi, çok hızlı ya. Sınırsız. Çok kısa sürede koşma özelliği almam lazım benim. Bana o lazım işte. Alamıyorum ki çünkü malım. Yani ben malım. Göz aldığım gibi hop arkadaki gözü alıyorum. Al al Allah'ım yarabbim, dibine kadar gir diyor ya, çok gıcık. Cupcake al, gözü al ha. 3 tane göz var. Burada lan mal. Zıplayıp zıplayıp duruyor ya. Geri zekalı. Öcü yiyecek en sonunda. Oğlum öcü ne lan? Öcü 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 bir de bizi yiyordu, onu yemiyor ya, niye? Bizim gibi zararsız bir şey bu. Baba baba şey canavarın öcünün de gözünden görünüyor bu arada. Oh. Bak aşağı aşağı inme lan. Mal görüyorsun değil mi? Çakal oğlu çakal. Öcünün yanına götürüyor beni.
Oğlum zaten boş. Terbiyesiz çakal geliyor, beni öcünün yanına götürüyor. Yesin diye bir de. Neyse. Charlie isimli yaratıktan inanılmaz korkuyorum. Yani hem hızlı, zaten zor modda hep hızlı oluyorlar. Sürekli yani çok hızlı ya abi ya. Açılabilen tek bir yer var banyoda, orası da klozet. Bu oyunun ben mantığını anlamıyorum harbiden. Dokunuyorum dokunuyorum açmıyor. İlla burnuma kadar gir diyor. Anahtar bulundu mu? Oğlum ben daha oraya dokunmadım bile. <sighs> Şu an çok tuvaletim var. İnanılmaz da karnım ağrıyor. Her şuradan geçtiğimizde şimşek çakıyor. Al şunu al. Her yerde kabak tatlıları falan filan var. Fistan bir şeyler işte. Gözlerimi hiç harcamayacağım. Zor durumda kalırsam harcarım. Canavar çünkü buralardaymış, hala gitmemiş gibi bir hissiyat var ya içimde. Öf, tuvaletim geldi ya. Mal yine olduğum kata geldi benim. Aha bak. Burada göz var. 8 oldu. 8 tane göz. 4 tane kabak tatlısı. Kabak tatlısı diyorum. Şey, cupcake. Heh. Ya ne olur en aşağıya. Ulan en aşağıya diyorum. Ya yaratık da en aşağıda ya. Geldi geldi, benim olduğum kata geldi. Gözleri de hep boş harcıyor. Heh, gitti. Bir de şuradan aşağıya zıt Erenköy yapacağız. Pardon, osurdum. Ya bir adam videoda osurur mu ya? Mal mıyım neyim ben? Bir aradan sonra duruyor bu yaratık. Niye anlamadım. Öcü. Baksana oturuyor, bir daha da kalkmıyor ya. Küstü belli belli. Tekmeliyormuşuz gibi bir hissiyat var içimde. Tekmeliyor mu? Ya Allah belanı versin ya. Ya tarafa bakamayacak mıyım ben ya? Mal yaratık yine geldi. Bak gitmek bilmiyor lan. Gitmek gitmek. Gitmek bilmiyor. Oğlum üst kattaymış ya lan. Ulan video çekiyorum, git. Sus. Videoyu bitireyim, kaldıracağım. Allah belanı versin Ayşe ya. Ayşe Allah belanı versin senin ya. Meşgulüm, mal geliyor başka şeylerle. Öf, deli olacağım, bu salak da gitmek bilmedi ya. Hadi kaybol git. Tozul kaybol git. Duvarlar da titriyor. Ne oluyor lan? Gitmiştir artık.
Of, deli olacağım ya. Daha bir sürü cupcake var. Daha 29 tane buldum. 30 tane bul diyor bana ya. Sen de kalk koş lan. Mama oturacağım mı böyle ağlaya ağlaya? Ağlak pislik. Ya mal gitmek bilmeyecek abi, bilmeyecek ya. Salak sabahtan beri koridoru dolaşacak. Son bir tane kalmış lan. Son bir tane. Son bir taneyi bulamayacağız herhalde. Sonunda mal aşağı indi. İndi mi? Tamam, indiğinden aşırı eminim. %100 eminim hatta. Şu an tuvaletim geldi, inanılmaz zor tutuyor ya. Ve ben ayrıca niye video çektikçe abonelikten çıkıyorsunuz? Mal mısınız abi? Oğlum buralara hep baktım ya la ben. Ya neresi karlı, neresi iyi? Oğlum başka... Oyuna başlarım. Başlarım, oyuna başlarım ha. Benden bu kadar. Yapacak bir şey yok. Daha da bir şey yapamayacağım. Atacağım videoyu. Atacağım videoyu, yeter.